Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda sizlere artık birçoğunuzun beklediği üst vasıflarımızla ilgili videomuzu e, yüklüyor olacağız arkadaşlar. E, sizler zaten direkt izliyorsunuz. E, videomuza geçmeden önce hepinizden güzel bir like ve güzel de bir yorum istiyorum. E, bunun için erinmeyin lütfen arkadaşlar, emek veriyoruz. E, şimdiden hepinize çok teşekkür ederim ve kanatlı hayvanlarınızın tüm alışverişi için hepinizi w w w nokta karadenizpet nokta net'e bekliyorum ve e, bizlere verdiğiniz desteklerden ve duyduğunuz güvenden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar şu anda e, üst vasıfımız yumurtladı. Zaten geçenki videoda ben az çok briefing, yani sizlere e, bir önden bir şeyler vermiştik, yani söylemiştik. Şimdi birazdan sizlere göstereceğim üst vasıflarımızı. E, Hera ve e, bak Zeus, evet, Hera ve Zeus. E, onların lakabını Instagram'dan koymuştuk arkadaşlar. Ben o gün hatta o e, şey demiştim. Yunan mitolojisi demiştim ama herhalde İskandinav mitolojisiymiş. E, Mert kardeşimiz bizi orada uyardı. Olsun yani, sonuçta bir mitoloji yani, anlatabildim mi? <laughs> Yani hani bazılarınız da şeye takılmış, hani tanrı olayına falan. Ya bu sadece bir benzetme arkadaşlar. Yani hepimiz elhamdülillah Müslümanız yani. Ama ee, böyle bir şey yani, hani güçlü güzel bir çift olduğu için öyle bir isim koyduk. Ee, buradaki yine e, çiftimiz de yine aynı şekilde tekrar yumurtladı. Yine yumurtalarımız devam ediyor. Burada da çok güzel bir erkeğimiz var. Yani bu erkek de hani e, üst vasıf kanı olan, biz üst vasıflardan aldığımız ince kuşlardan. Yani ince dediğime bakmayın, üst vasıftan ince olduğu için o halde. Reisimizi burada tekrar eşe attık. Bunlar da arkadaşlar çiftleşti. Tekrar yavrularını verecekler. Ee, dahaca yavrusu düşmeden. Ee, ama reisin yavrusunu göstermeyeceğim. Yani onu söyleyeyim. Çünkü gerçekten bu hayvanın e, şu anda salmada da yavrusu var. Onu da ben hangisi olduğunu söylemedim bu zamana kadar sizlere. <laughs> Yani onu söyleyeyim. Ee, bir şey de olmadı. Yani ama reisin ne zaman yavrusunu göstersek bir sıkıntı. Bu da burada poz veriyor. Ne yapıyorsun oğlum sen burada tellerin arasında? Hapishanedeyim gibi. Evet, işte Zeus şu anda Hera'yı besliyor. Hera da kapının önünde kendini okşattırıyor, sevdirttiriyor. Ne yapıyorsunuz siz burada? Aşk mı yaşıyorsunuz lan? He? Aslan parçaları be. Aslan parçaları be. Şuna bir bak.
Zeus, ne yapıyorsun oğlum? Evet, Hera yorgun. Yani o kadar tüyün içinde. Yani ben de yumurtlasam yatsam ben de yorulurdum herhalde. Şöyle gösterelim. Ee, Hera birazcık gördüğünüz gibi agresif, kompleksli bir kuş. <laughs> Yumurtalarını görüyorsunuz. üç tane yumurtası vardı en son. Biri herhalde kuyruğunun altında. Şuradan görünüyor bir şey. İnşallah arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu arada ben yumurtalara baktım. Ee, yumurtalara baktım. Birisi doldu dolacak. Muhtemelen onun da güzel haberini sizlere veririz. Ee, yani umuyorum ki zaten önceden yavru yumurta alınan bir çift olduğu için bizlerin hani herhangi bir şüphesi korkusu yok. O yüzden bizler de bekliyoruz yani. İnşallah o da çok yakın zamanda yumurtasının dolum haberini sizlere vereceğiz. Rainbow çiftimiz öpüşüyor, koklaşıyor ama e, daha önce devamı gelmedi. Bunlara şu anda E elli geçiyoruz. E elliden sonra bakalım, bir şeyler bekliyoruz bunlardan da. Şu anda tam anca geliyor yaşları zaten. Hatırlarsanız biz lacewing Japonesleri de bu yaşlarda almıştık. İlk iki üç ay bir şey alamamıştık. Şu anda tek çiftimiz var. Başka bir çaremiz de yok. Yani Violet Rainbow Japones'te. O yüzden bu çift olmak zorunda. Yani zaten ama şöyle söyleyeyim. Hani araları falan gayet iyi. O yüzden bunlar büyük ihtimal hallederler yani. Öyle umuyorum. Bizim takviyelerimizle, uğraşlarımızla, emeklerimiz sonucunda da güzel bir şeyler olacağından şüphem yok. Burada da Altan kardeşimiz var. Gördüğünüz gibi. Altan'ın da Instagram adresi zaten Altan Hobi Üretim. Altan'a da buradan şov sahiplendiriyoruz. Yine aynı şekilde. Onun videosu da gelir üretimhaneye götürürken. Üstteki ışık yendiği için şu anda tam ışığımız yok. Ama inşallah o da olacaktır. Burada arkadaşlar e, şuradaki yerli ve oradaki diğer yerlimiz de biz birine hediye edeceğiz. O yüzden salmamıza getirdik. Ee, burada da kuşlarımız büyümeye devam ediyor. Sahiplendirdiklerimiz var. Burada güzel bir titreğimiz var. Bizleri çok eskiden takip edenler bilir. Ee, titrek bir Japonesimiz vardı. Böyle deli deli yumurtluyordu yani. Bu da inşallah öyle olur. Güzel bir şov. Bunun ee, yani kanı ağır olduğu için güzel bir, yani vasıflı bir kuş olacağı oradan belli. O yüzden de onu satmayacağım büyük ihtimal. İnşallah onlardan da yavru alırız. Buradaki mavilerimiz tekrar yine aynı şekilde yumurtladı. Ee, şey yumurtladı diyorum pardon. Yavruları düşmek üzere. Şöyle gösterelim. Bakın minnak minnak geliyorlar. Bir yerlerden geliyor. Şöyle ben size bir tanesini göstereyim. Bunlar da bu arada gerçekten e, bizler hep şey yani Hasan Hoca'yla güzel kuşların yavrularını toplamış. Yani bunların hepsini biz yavru olarak aldık. Ve de e, hepsinin kanı sağlam olduğu için çoğu kuşumuz da kendi anne babasından daha güzel kuşlar atıyor. Yani daha vasıflı kuşlar atıyor. O yüzden e, her gelen yavru bizler için sürpriz oluyor. Çünkü biz hani toplamayı gerçekten çok mantıklı yapmıştık. Yani çok güzel yapmıştık. Bu da bunların en küçüğü.
Bu da güzel bir renk geliyor. Yani ee, buradan bu rengin gelmesi de güzel bir şey yani. İnşallah bunlar gayet güzel yavrular olacaktır. Burada annemiz biraz daha vasıf olarak üstün. Ondan sonra beyazımız da bu arada yeme düştü. Beyaz kuşumuz da. Şöyle beyazımızı alalım. Beyazımız orada tartışıyor, kavga ediyor birileriyle. Babam diyor beni gösterecek diyor, açılın diyor. Şöyle onu da gösterelim burada sizlere. Bu şu anda elden kaçmıyor. Bunu bu arada o videodan sonra derken elimden uçması peki. O videodan sonra bunu bayağı bir isteyen oldu. Ama bu e, hepsine de ben öyle söyle şey söyledim. Yani dedim ki hani bunu sahiplendirmeyi düşünmüyorum. Hani buna çok güzel bir teklifle gelmeniz lazım. Yani beni e, ne diyeyim kışkırtacak bir teklifle gelmeniz lazım dedik. Çünkü dediğimiz gibi kuşumuz hem e, yani fallow, güzel bir kırmızı göz. Yani buna bu tarz e, kuşlar değerli kuşlar arkadaşlar. Şimdi anne babasını ben size göstereceğim. Onun bir gri kardeşi de var. O da şurada. Yani biraz önceki dediğim gibi yani Show Jumbo'da yani her zaman önemli olan genetiktir. Yani bakın şimdi birazdan anne babasını göstereceğim sizlere. Bak bu da arkadaşlar yeni yeme düştü. Yani var olsun olsun otuz beş günlük olsun. Zaten videolarda görmüştünüz daha önce şeydeydi. Annesinin babasının yanındaydı. Bak anne baba bu şekilde ama buradan gelen yavrular biraz önce söylediğim gibi hepsinden daha iyi, vasıf olarak daha güzel kuşlar. Yani aslında amaç e, burada önemli olan şey her zaman dediğimiz gibi genetik. Çünkü bakın şimdi bu bir painted kuşumuz vardı hatırlıyorsanız. E, bak bu o painted kuşun kardeşi. Bak şimdi buna siz mesela kümeste tutmazsınız ama ben bunu kümeste tutacağım. Neden bunu kümeste tutacağız arkadaşlar? Çünkü onun babası burada. O painted kanı o kuşun damarlarında mevcut. Yani şimdi bu çiftin yavrusu yarın bir gün daha güzel bir dişiye vurduğumuzda o kuşu yani biz daha güzel hayvanlar alacağız. Yani tamamen çaprazlama mantığı. Bu iş aynı şeylerdeki gibi. Yani hani e, köpeklerde olur ya. Heh. Bir tane kuşumuz kaçtı. Yani bu köpeklerde hani işte yok bu pitbulllarda falan yapıyorlardı işte mavi burnu şöyle böylesi falanı filanı. Aynı mantıkta burada. Yani insanda bile öyle yani. Biri atıyorum anne baba bir altmış, çocuk bir çıkıyor bir seksen. Yani demek ki anne babanın genetiğinde var yani. Doğru mu Altan?
Yani.
Yani Altan da bu işi Altan da bu işi yapıyor gördüğünüz gibi.
Ben pişmanım.
<laughs>
Sarı yüz var ya, beni bitirmişti.
He?
Bunu ben zamanında alıyordum.
Evet, ben gri sarı yüzü bunu bunun diğer kardeşlerini satmadan önce Altan'a yalvardım. Ama Altan almadı. Şimdi biz üreteceğiz inşallah. Belki bir kuluçka alıp sahiplendirebiliriz. Ee, buna güzel bir dişi vurup arkadaşlar, genellikle böyle gri sarı yüzlere ya bu şekilde D F dişilerden ya da böyle saf tek gri, tek renk gri vurduğunuzda güzel yavrular çıkabiliyor. Bakalım, yani hepsi e, dediğimiz gibi nasip işi aslında. Şimdi buradan bir tane hani o, o tarz bir follow geleceğini kim bilebilirdi? Hiç kimse bilemeyebil, bilmezdi. Ee, bizler de bilemiyorduk ve geldi. Buradaki çiftimiz, bakın bu çifti hatırlıyorsanız üretimhaneyi, bu üretimhane kurulduğundan beri bekliyorduk. Ve şu anda üç yavrusu altında. Ee, yani tabii ki emek verdik. Ee, ve sonucunu da aldık. Şimdi bazılarınız işte bana yazıyor, abi işte üç ay oldu, dört ay oldu, abi yok, abi şöyle. Ben lacewing Japonesleri de dört ay, beş ay, altı ay beklemiştim. Yani şu anda hiçbirini şey yapamıyorum yani, ayıramıyorum. Yani adamlar daha yumurtayı yavruyu düşürmeden bir daha yavruluyorlar. Bir daha yavruluyorlar. Burada bir tane de beslemeye ben onlara kuş attım. Şu anda altında bir, iki, üç, dört tane lacewing japones, bir tane de normal show jumbo'muz mevcut. Burada da yine aynı şekilde yavrularımız büyüyorlar. Büyümeye, büyümeye devam ediyorlar. Bu kez buradan Painted gelmedi. Bekleyenlere çok ee, üzülerek söylüyorum. Buradan da yine aynı şekilde gördüğünüz gibi yani e, kaliteli yavrularımız gelmeye devam ediyor. İnşallah bir dahaki sezon, şimdi bu sezon yaptığımızı, yani orta vasıfın iyi derecedeki kuşları veya üst vasıfın ince yavrularını topladığımız gibi bu senede sadece üst vasıfın hem ince yavrularından biz alım yapıyoruz hem de kendi yavrularımızdan ayırıyoruz. Mesela şimdi buradan şöyle bir şey düşünün. İşte Hera ve Zeus'tan ve mesela bir tane Hera ve Zeus'tan erkek, bir tane de Reis'ten dişiyi birleştirdiğimizde biz bu iki güzel kanı birleştirmiş olacağız. Veya Reis'in kanıyla işte buradaki o beyaz D F erkeğin kanını birleştirdiğinizde ortaya farklı farklı şeyler çıkacaktır. Veya buradan işte bir painted kanı alıp yine D F'ye vurduğumuzda yine aynı şekilde bizim painted alma oranımız yani artacaktır. Yani buradaki mantık tamamen burada işi şeye yonmamız lazım. Mesela şimdi adama gidiyorsunuz. Adam size bu tarz bir show jumbo'yu işte ne diyor? Hani iki bin lira diyor, iki bin beş yüz lira diyor. Yani daha fazla diyenler de var, uçan atlayanlar da var. Hani Ee, ama mesela işte şuradaki gri de onun kardeşi olsun. Buradaki gri kuşa yedi yüz elli lira diyor. Gidin bu adamın kümesinden yedi yüz elliye yani beş tane kuş alın. Aynı kardeşlerini. O zaman hem daha fazla kuşunuz olacak hem de zaten aynı kan hattını almış olacaksınız. Yani bunu şöyle düşünün. Ee, işte bir atıyorum bir çikolata ya paketli paketli hali ve paketsiz hali gibi düşünün yani bunu. Hani siz paketsiz halini alıyorsunuz ama yine aynı çikolatayı yiyorsunuz. Mantık tamamen burada bu. Yani çok fazla abartmaya, para harcamaya gerek yok. Tabii ki biz de bunu aynı şekilde üst vasıflara yapıyoruz. Tabii ki bunu e, Hera ve Zeus'ta yapmadık. Çünkü hani hem bir YouTube'a güzel bir görsel olsun istedik. Hem de e, bizlere yavru yumurta garantili olduğu için, güvendiğimiz birisi olduğu için de biz öyle tereddüt etmeden aldık. Yani normalde aslında biliyorsunuz ben kesinlikle ve kesinlikle önermiyorum. Hani çift almayı, hiçbir şeyde çift almayı. Ama biz her zaman da diyoruz yani güvendiğiniz biri ise, işte tanıdığınız biri ise alabilirsiniz. Ondan yana problem olmaz. E bu da bize o şekilde denk düşünce e, bizler de aldık. Ama şöyle söyleyeyim, ucuza almadık. Yani e, güzel paralara aldık. O yüzden de hani birazcık daha rahatım. Yani o yönden bir problem yaşamayacağımıza göre. Burada da yine aynı şekilde üretimimiz devam ediyor. Burada da güzel bir dişimiz var. Şöyle gösterelim. Güzel de bir oğlanımız var. Bunların hepsi bizim geçen sene toplamamız. Yani hepsi zaten hatırladığınız gibi yavruydu burada. Buraya geldiklerinde alım yaptığımızda şu anda hepsinin yavrusunu, yumurtasını almak nasip oldu. Bu arada Sevda papağanlarını da yine aynı şekilde Altan kardeşimize sahiplendirdik. Güzel bir çift oldu. İnşallah, e, çünkü biz oraya bir şov ekleyeceğiz. Yani şov koyacağız. Altan kardeşimiz de sevdalara devam edecek. Şu anda o kafesimiz boş. Altında yumurtalarımız var. Onun altında yumurtası var. Burasında, burada zaten yavrumuz var. Ee, burada yumurtamız olması lazım. Kalk bakayım. Evet. Burada aynı şekilde yumurtamız var. Burada zaten yavrularımızı gösterdik. Burada yine aynı şekilde yumurtamız var. Hera Zeus'ta ya yumurtamız var. Burada yumurtamız var. Ee, burada yeni attık reisi. Çiftleşecek zaten, bu garanti bir takım. Ee, burada buranın yavruları yeni düştü. Bunlar yine aynı şekilde ikinci kuluçkasına dönüyorlar. Burada zaten yavrularımızı göstermiştik. Burada bir tane yavrumuz vardı. Yeni eşlediğimiz çifti. Onların yavrusunu kaydırdık. Bunları inşallah tekrar eşleyecekler. Burada da yavrularını yine düşürdük. Ama bu yumurtlamıştır. Bu çünkü bildiğim bir makine. Buna ben de bakmadım. Şöyle bir... Evet. Oo adam.
Ben, beni korkmuyor benden. Ano üç, dört, beş, altı, yedi. Tabii. Ya ben buna bakmayalı beş altı gün olmuştur yani. Ee, ondan sonra burada yine aynı şekilde daha demin gösterdiğimiz çift zaten yumurtamız mevcut. Burada aynı şekilde yumurtamız mevcut. Burada yavrumuz mevcut. Rainbow'larımızda bir şey yok. Burada yumurtamız mevcut. Burada da yavrularımız mevcut. Yani şu anda ortalama sadece bir üç dört kafesimiz boş. Birisi zaten zır boş. Hiçbir şey yok sevdaları verdiğimiz için. Ee, birisi de Rainbow'lar. İnşallah daha güzel, daha dolu, yani yirmide yirmi yapıp sizlere güzel bir videoda çekmek istiyorum açıkçası. Yani yirmi kümesten maksimum nasıl yakalanır? Böyle de güzel bir şey olur. Zaten hani dikkatinizi çekiyorsa sahiplendiriyoruz, sahiplendiriyoruz, doluyor. Allah binlerce kez şükürler olsun ve e, maşallah demeyi unutmayın. Allah sizlere benden bin kat fazla versin. Hani e, bazen gerçekten nazar değiyor. O yüzden de <laughs> değmesin istiyoruz. Yani dediğimiz gibi inşallah sizlere öyle güzel yirmide yirmi yani bir video çekeriz. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler için güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve hepinizi kanatlı hayvanlarınızın tüm alışverişi için w w w nokta karadeniz pet nokta net'e de bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.